Güncel tablo sanıyorum sana geldi Donate'le.
Ee, şu an güncel tablo mu geldi?
Bir kontrol edelim.
Aybüke cephesinde durum ne? Sedat cephesi kazanıldı arkadaşlar. Sedat'ın oylarını geri aldık. Allah'ıma bin şükürler olsun. Rabbim bizi yine utandırmadı. Ee, Sedat'ın oylarını sevgili dostlar geri almayı başardık. Ama Aybüke'nin eksi oyları gitmiyor. Bunun sebebini de ben bugün iyi açıkladığımı düşünüyorum. Ee, çünkü muhtemelen Aybüke ile bunlar bir anlaşma imzaladılar. Şu kadar hafta bu kadar hafta diye. E biz bu kadar eksi verirsek ne olacak? Aybüke G G. Ne olacak? Anlaşma patlar. Olmaz.
Olmaz.
Olmaz. Olmaz. Bu olmaz. O yüzden ee, bir dakika. Şunu da bulayım da. Arkadaşlar dün gece yine e, Jahrein İstihbarat ekibimiz e, çalışmalarda bulunmuş.
Geldi. Geldi işler geldi.
Ee, evet bunlarla ilgili çalışmalar geldi. Şu anda evet şu anda evet arkadaşlar kimsenin elinde olmayan, yarışmacılara ait kimsenin elinde olmayan ürünlerimiz var.
Alarm ver, alarm ver.
Ürünlerimiz var. Nerede alarmcımız nerede? Amiyev nerede? Amiyev alarm ver.
Ben burada burada hemen alarm ne var? Alarm bir bakayım. Yok, yok bu kötü.
Bu olmaz olmaz.
Bir bakmam lazım.
Dur ben vereyim dur.
Sen ver.
Kimsenin elinde olmayan yarışmacılarımıza dair görüntüler elimizde. Elimizde efendim. Az sonra onları göstereceğim. Sonra zaten video çıkacaktır. Ee, lakin küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Twitch yine bizi boykotluyor mu? En iyi kanallar çıktık mı sonunda? Evet. Allah Allah, çok ilginç insanlar izliyor Kısmetse Olur ya. Neyse samimi devam. Ee, şimdi arkadaşlar. Aslını yaşatır tabi. Ee, evet. Ee, şimdi arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bixi olaya nail olmuşsundur sen de.
Oy silme meselesine mi?
Bak Muzaffer en muzaffer karakterine büründürtmeyin beni.
Abi bak, Genelkurmay'ın ışıkları yanıyor. Ankara'daki nüfuzlu dostlarımıza bir mesaj uzakta yani. Ona göre.
Bak tankçı albayı getirttirmeyin bana buraya. Tankçı albayı getirttirmeyin buraya bana bakın. Tankçı albay Muzaffer en muzaffer bak.
Gelsin.
Yeni karakterimiz unlocklandı şu an. Ben Tankçı Albay Muzaffer en muzaffer. Şahariye Silahlı Kuvvetlerinden bildiriyorum. Bugünkü savaş raporumuz şu şekilde.
Allah'ıma bin şükürler olsun ki ve Yüce Devlet Başkanımız Ahmet Jahrein Sonuç'a teşekkürlerimiz olsun ki bugün Sedat cephesi kazanıldı. Lakin kaybettiğimiz bir cephe var. yüz kırk beş bin oyumuz çöpe gitti. Eksi yüz kırk beş bin oyumuz. Ee, diplomatik yollarla bunu düzeltmek üzere iletişime geçtik. Kısmetse olur cephesiyle. Bakalım sonrasında ne olacak göreceğiz. Aynı zamanda
Geldi mi bir cevap falan?
gelmedi. Şu anda e, ölü taklidi yapıyorlar ama e, ben sizin toplantılarınızda harıl harıl bu meseleyi ne yapacağız diye konuştuğunuzu biliyorum. Çünkü yap- yaptığınız şey yakışıksız bir şey.
Of.
Serincaho.
Yaptığınız şey yakışıksız bir şey. Ben biliyorum.
İçeride adam var ya.
İçeride adamım da var. Ee, yani bu insanlar oy vermek için sizin app'inizi indirdiler. Reklamlar izlediler. Videonuzu izlediler. Size para kazandırıyor bu insanlar ve siz bu insanların oylarını verilmemiş gibi davranıyorsunuz. Bunu yapamazsınız. Ee, bunların gerçek hayatta hukuki sonuçları vardır. Böyle devam etmek istiyorsanız e, biz de hakkımızı farklı yollardan arayacağız efendim. Biz de hakkımızı farklı yollardan arayacağız efendim. Öyle yani bakın arkadaşlar, bu geleneksel medyadan dijital medyaya gelen göçmenlerin hep yaşadığı bir sorun var. Geliyorlar abi buraya. Tamam mı? Buradaki kullanıcıyı, müşteriyi de gerizekalı zannediyorlar televizyon izleyen e, çekirdekçi teyzeler gibi. Sonra böyle başlarına böyle bir şey geldiği zaman yüzlerine far tutulmuş tavşan gibi kalıyorlar. Ne? Ne? Evet, burası internet. Welcome to the internet. I will be your fucking guide bro.